Tık. Yine Beysesi Yaylası. Evet. Her yükseğe çıktığımda tekrar tekrar aynı manzaranın görüntüsünü alıyorum. Şu an kayalık var. Onun üstündeyim. Bu da Çandır Dağı karşıda var. Rivayetlere göre şu dağda Hasan Dağı diyorlar. Evet. Neredeyiz? İşte buradayız. Düşmeyelim. Evet. Kayalıkların üzerine de çıktık. Bakın. Evet. Beysesi Yaylası'ndan Kırkısrak Köyü'nün görünümü. Bulutlar da çok güzel. Enfes bir görüntü. Arkadaşlar, profesyonel bir çekim yapamıyorum. Çünkü bu bilgiye sahip değilim. Elimden geldiğince amatör bir çekim yapıyorum. Gördüğünüz gibi otlar kurumuş durumda. İnsanlar otları hayvanları için biçmiş ve götürmüş durumdalar. Bu sarılıklarda biçilen otlar ve kuruyan otlar diyebiliriz. Bunlar yine bizim yaylamız, evimiz var. Komşularımız var. Evet, burada yaklaştırabilirim. Bakın. Evimiz, komşularımız ve burası aslında bir küçücük küme ev diyebiliriz. Evet. Burada Uzunlar sülalesinin oluşturduğu bir küçük bir yayla var. Küçücük bir yayla. Evet, Beysesi Yaylası uzaklaştırıyoruz. Ve dağlık alandan, tepeden yine Beysesi Yaylası'nın tepelerinden Kırkısrak köyünden yine kareler yakalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.